Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. Madem yerlerini biliyorsunuz, neden şehitleri bekliyorsunuz? Yüreğimize yine dokuz kahraman askerimizin acısı çöktü. Pençe Kilit operasyonuna katılan askerlerimiz yine hain bir pusuya düşürüldü. Bu kaçıncı? Hele kısa aralıklarla üst üste iki büyük acıyı yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Şehitler haberinin gelmesi üzerine her zaman olduğu gibi yine operasyonların başladığı açıklandı. Milli Savunma Bakanlığı yapılan yirmi dokuz operasyonda çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiğini, teröristlerin inlerinin başlarına yıkıldığını bildirdi. Şunu özellikle belirtmek isterim. Elbette böyle bir hain saldırıdan sonra anında operasyonlar yapılması gereklidir. Ancak yaklaşık kırk yıldır aynı durumu yaşadığımızda farkında olalım. Her terör saldırısından sonra sert operasyonlar yapıldığı ve çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği açıklanır. Peki bu yüreklere düşen acıya merhem olur mu? Bir parça teselli ettiği kesin ama kırk yıldır aynı şeyin tekrarlanması acıların dinmesine ve öfkenin azalmasına o kadar da etki yapmıyor. İster istemez artık hepimizin aklına şu geliyor. Her şehit haberinden sonra bu kadar çok sayıda hedef ortadan kaldırılıyorsa bunlar önceden biliniyor demektir. O halde neden hep terör saldırıları bekleniyor? Bu saldırılar olmadan neden bu bilinen hedefler imha edilmiyor? Ve daha da önemlisi şu, çok kısa süre önce, sadece yirmi gün kadar önce aynı bölgede yine benzer bir hain saldırıya uğradık ve on iki kahraman askerimizi şehit verdik. O zaman da anında büyük operasyonlar yapıldığı ve teröristlerin büyük çapta imha edildiği, silah ve mühimmat depolarının ortadan kaldırıldığı açıklandı. Açıklamalara göre tarumar edildiği belirtilen teröristler bu kadar kısa zamanda nasıl toparlandılar ve benzer bir eylemi yeniden gerçekleştirdiler? Devletin güvenlik güçleri ve istihbarat birimleri her şehit olayından sonra nasıl intikam alındığını anlatmak yerine artık benzer saldırıların asla yapılmamasını sağlayacak önlemler almak ve bunu da kamuoyuna açıklamak zorundadır. İşin bir başka noktası da şudur. Benzer iki saldırının da sadece P K K işi olmadığı, arkasında başka güçlerin olduğu gerçeğini de göz ardı edemeyiz. Bir taraftan dünyaya nam salan istihbarat örgütü övülürken, yerli ve milli silah sanayimizin dünya ile baş edecek bir güce kavuştuğu söylenirken, her gün yapılan operasyonlarda yüzlerce, binlerce teröristin etkisiz hale getirildiği ileri sürülürken, çok sayıda şehit verdiğimiz hain saldırılarda bir ihmal ve istihbarat eksikliği olup olmadığı da mutlaka soruşturulmalı ve sonuç kamuoyuna açıklanmalıdır. Vatandaş veya gazeteci olarak bizler bu saldırıların arkasında başka güçler olabilir tahminini ileri sürebiliriz. Ama iktidar sahiplerinin bir türlü bunu gösteremedikleri dış güçlerden, karanlık odaklardan, Türkiye düşmanlarından şikayet etmeye hakkı yoktur. Onların görevi bu alçak odakları ortaya çıkarmak ve dünyaya göstermektir.
Herkes dikkatli olsun. Seçmen listelerinde hileler var. Herkes dikkatli olsun. Seçmen listelerinde hileler var. Geçen hafta muhtarlıklarda askıya çıkan seçmen listelerinin soyadına göre alfabetik sırayla dizildiğini, bu nedenle vatandaşın kendi apartmanında oturanları göremediğini yazmıştım. İyi niyetli pek çok kişi Y S K'nın internet sitesinde seçmenlerin oturdukları adrese göre listesinin olduğunu, arzu edenin buradan bakabileceğini yazdılar bana. Doğru mu? Doğru. Ancak internette arayıp bulmak, muhtarlıklardaki listelere bakmak kadar kolay değil. Benim asıl kastım bu kez seçmen listeleri askıya çıktığı andan itibaren kontrolün elden bırakılmamasını sağlamak. Listeler açıkça ilan edildiğine göre partiler öncelikle mahalle teşkilatlarını, bulundukları mahallenin listesini sıkı sıkıya denetlemesini sağlamalıdır. Her zaman olduğu gibi seçimden sonra seçim hilelerinden söz etmenin anlamsızlığını biliyoruz artık. Nitekim bu uyarılardan sonra birçok yerde daha sıkı denetim yapan vatandaşlar fazladan yazılmış seçmenleri bulmaya başladılar. Geçen hafta bir metruk binada yüz on iki kişinin seçmen kütüğüne yazılı olduğu ortaya çıktı. Şunu da belirtmem gerek, iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinde bir önceki seçime göre üç milyona yakın fazla seçmen olduğunu ortaya çıkarmıştık. Ancak ne yazık ki hiçbir şey yapılamadı. Bu fazla seçmenlerin vatandaşlık ya da oturma izni verilen ve kendilerine kimlik tahsis edilen yabancılar olduğu yönünde çok ciddi şüphe ve iddialar vardı. Ne yazık ki bunun üzerine fazla gidilemedi ve seçimler neredeyse fazla seçmen sayısı kadar bir farkla iktidarın lehine sonuçlandı. Bu kez böyle olmaması muhalefet partilerinin ortak çalışmasıyla önlenebilir. Konuya örnek olması amacıyla bir okurumdan gelen mesajı da diğer yazıda paylaşıyorum. Sahte fatura gösterip seçmen kaydı yaptırmışlar. Duyarlı bir okurum yaptığı sıkı takip sonucu oturduğu yerde kendi adını bulamadığını ama hiç tanımadığı iki kişinin kayıtlı olduğunu saptamış. Kendi yazısından öğrenelim. Sayın Can Ataklı, bugün bizzat başıma gelen, her aşamasına şahit olduğum bir olayı anlatacağım size. Bunun herkes tarafından bilinmesi önem arz ediyor diye düşünüyorum. Birlikte çalıştığımız hemşire hanımın kızı notere bir iş için gittiğinde ikametgah adresinin olmadığı kendisine söyleniyor. Bunun mümkün olmadığını, Mayıs ayında oy kullandığı kendisi beyan ediyor. Bunun üzerine nüfus müdürlüğüne giden kişi orada kendisinin değil de aynı adreste başka iki kişinin olduğunu, bunların isimlerini ve TürkSat internet faturasıyla kayıt yaptırdıklarını nüfus müdürlüğü tarafından bildiriliyor. Nüfus müdürlüğü yeni bir yazının kendilerine geldiğini ve beraberinde fatura getiren herkesin faturadaki adrese kaydını yaptırabileceğini bize söylüyor. Bunun üzerine TürkSat isimli internet firması aranıyor ve firmadan bu adreste herhangi bir kurumun yapılmadığını öğreniyoruz. Yani sahte bir faturayla iki adet seçmen kaydı oluşturulmuş. Bu tesadüf olarak mülk sahibi tarafından öğreniliyor.
İşin daha enteresan bir tarafı, mülk sahibi ve evde oturan kişi tanımadığı bu iki kişinin adresten silinmesini istediğinde nüfus müdürlüğü seçim arifesinde olduklarını, seçim arifesinde olduklarını, seçimden sonra bu işlemi yapabileceklerini söylüyor. Bunun üzerine emniyete gidip gerekli işlemleri başlatıyoruz. Umarım münferit bir olaydır diyorum ama başımızdakilerin zihniyetini bildiğim için düşününce kafamda kocaman bir soru işareti oluştu.